Of. Yine ev işleri hep bana kaldı. Şimdi önce bunları yıka, yıkalama azıcık su, azıcık deterjan. Şimdi elimi yıkamam gerek. Azıcık daha deterjan. Azıcık daha su. Şimdi bu yıkamamız bitti. Şimdi hep sıkalım suyunu şimdi seni. Hı? Şimdi seni ütülemem gerek. Önce ütü şeyimizi açayım. Şimdi hazır ütümüzü buraya koyalım. Böyle yapalım. Burayı böyle ütüleyeyim. Şimdi aynı yere böyle geçeceğim. Ortadan. Şimdi azıcık şöyle buraya yapacağım. Bunu böyle koyacağım. Şimdi bu bir katlama sırasında. Şimdi bunu böyle yapacağım. Katlayacağım. İşim bitmiş olacak. Şimdi bunu böyle çekmece yapalım. Böyle katlayalım. Çekmecemize koyalım. Ve sen de sıra senin suyunu çekelim. Seni de alalım. Koyalım buraya böyle. Ütüleyelim. Şimdi şöyle koyayım. Ütü düştü. Böyle. Bunu böyle koyacağım. Of, bebek ağlıyor. Şimdi bunu katlayayım. Bakayım. Sen niye bir kardeşine bakmıyorsun? Sen niye kardeşine bakmıyorsun bakayım? Al bakalım. Şimdi kardeşine bak. Hadi. Şimdi ben onun suyunu getirdim. Al bakalım. Şimdi içtiğine göre buraya koyayım. Hmm. Sepettekiler bitti. İşim de bitti. Şimdi ütüyü buraya koyayım. Ve sepeti de boşaltıp yıkayayım azıcık içine su. Şimdi bunları katladığım gibi hemen suyun içine koyayım. Ve bunu da böyle koy. Su içine koyduk şimdi. Şimdi azıcık deterjan dökelim. Ve böyle yapalım. Evet. Şimdi alalım. Yine ütüleme zamanımız geldi. Bir saniyede ütüleriz. Ütümüzü sıktık. Çok bitti.
Ütümüz de bitti. Bunu böyle koyacağım. Sıra sende. Ben de buraya geç. Tak tuk. Tak tuk. Bitti. Şimdi seni yine suyun içine attık. Şimdi onu yıkayacağız. Suyla sıkayım. Sileyim böyle. Bitti. Şimdi gidip asalım. Şimdi bunları as asabiliriz. Şimdi sepeti buraya koyalım ve alalım. Alıp asalım. Bunu da alalım. Alıp asalım. Ve işimiz bitti. Şimdi alalım bunu götürelim. beş dakikada bekleyeceğiz şimdi. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bitti. Şimdi ama önce sepetimizi götürelim. Bebekler yine ağlamaya başlar birazdan. Şimdi bunu koyacağım ve bunu koyacağım. Alıp buraya koyacağım. Katlayacağım ve dolabın, dolaplara koyacağım. Böyle böyle. Şimdi götürelim. Dolapları buraya koyacağım. Şimdi gideceğim. Diğeri nerede? Heh. Bunu alacağım. Yine silkeleyeceğim onu. Böyle yapacağım. Şimdi şunu şöyle katlayacağım. Şimdi böyle yapacağım. Böyle. Burada önce böyle bir açayım. Böyle yapayım biraz. Böyle gidelim. Buraya koyayım. Oh, bebekler yine ağlamaya başladı. Ama önce sepetimizi koyalım. Sepetimizi buraya koyalım. Ve gidelim bebeklere bakalım. Gel bakalım buraya. Şimdi sana süt hazırlayacağım. Sen buna bak. Şimdi sen ona süt hazırlayacağız. Kovamızı alacağım. Sütü dolduracağım.
Şimdi koyacağım. Azıcık içine su koyacağım. Ve tüpe koyacağım. Isıtacağım. beş dakikada bekleyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Ve zamanı doldu. Tık. Fıstık. Ve biberonumuzu dolduralım. Bitti. Biberonun kapağını kapatalım. Şimdi bunu buraya koyayım. Ve gel bakalım buraya. Al bakalım. Hmm. İşim bitti. Şimdi bebeğimi uyudu. Şimdi onu buraya koyayım, uyutayım. Sen de mi? Sen de mi acıktın? Dur sana da azıcık yemek yapayım. Sen burada biraz dur bekle, tamam mı? Ha, azıcık yemek, azıcık yemek, azıcık da su. Tamam. Karıştıralım. Ve gidip tabağıma alayım. Şimdi alacağım. Ama azıcık ısıtayım. Bu kadarcık yeter. Tık tık. Alacağım, dolduracağım, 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 dolduracağım. Ve bitti. Kaşığı alayım. Gel bakalım sen de buraya. Gel bakayım kucağıma sen de. Şimdi çorbamızı alayım. Hadi bakalım. Ve çorbası bitti. Şimdi bu da uyudu. Babamı gel yine okuyayım. Şimdi sana hikaye okuyalım. Bir varmış bir yokmuş. Haydi büyük babanın evine giderken karlara kar kış gelmiş. Ay tepelere kar kış gelmişti. Büyük baba sık sık kulübedeki ateşe odun atıyordu. Büyük baba dedi ki baba açacak. Haydi yukarıda demişti ki baba açamayacak. Büyük baba haydi üstünü montunu giyerken bir fotoğraf buldu. Büyük baba bu kim dedim. O sensin Haydi. Yanındakiler de annenle baban. O eski evde çekilmiştim. Bir tane Orada oraya beni götürür müsün büyük baba? Götürmesem daha iyi olur Haydi. Orada çok kötü hatıralarım var. Haydi bugün Carla, Teresa da kaçmaya çalışan olarken büyük baba dedi ki kayağa bindiler ve büyük annenin evine gittiler. Büyük annenin penceresinin taburu kırılmıştı. Dedi ki bunu tamir edebilirim. Büyük anne dedi çok ya, yaziksiniz. Haydi dedi ki Beter'in yanına gidebilir miyim büyük baba? Tamam dedi büyük baba. Ama dedi ki dikkatli, dikkatli ol. Tamam. Şimdi Carla, Teresa öğretmenin tahta masasına bir kağıt parçası atmıştı. Suçu da Beter'in üstüne ver, vermişlerdi. Sonra Beter, Carl, Peter, Haydi ile Beter'e iki ay sonra kar atmışlardı. Onlar da eski evlerine gidip saklandılar ve ondan sonra onları aradılar. Haydi yatağın altına saklanmışken Teresa onu buldum ve Kar'da Beter'i buldum. Sonra yukarıda kapı kısılı kaldılar. Haydi bu bir tane bolu bu, boru buldum ve çaldı onu. Aşağıdaki bayan erkekler hemen yukarıya koştular. Sandalye uzatıp aşağı indiler kızlar. Büyük baba demişti ki, büyük baba ilacı almaya gittim. Ve haydi anahtarı bul. Bir tane anahtar bulmuştum. İlaç. Haydi gitti. Dedi ki, büyük baba ben ilacı alabilirim. Gitti dükkana. Büyük Fuller dedi ki, hayır olamaz bu. O şeyi taktığın şeyi bana vereceksin. Ama o benim en sevdiğim şey dedi Haydi. O büyük, büyük annemden kalmıştım. Onu bana verirsen ben de sana ilacı veririm. Veremem. O zaman ben de sana ilacı veremem. Tamam tamam vereceğim. Ve hemen koşarak geldi. Ve dedi ki şimdi de Hayır, Haydi veremezsin. Büyük baban sana çok kötü kızar. Ama Haydi verdim. Sonra büyük Pudur geldi. Çocuklar korkmuştu. Hala orada kalmışlardı. Teresa'yı hemen eve götürdü ve Carla, Peter, Haydi, Peter hemen evlerine gittiler. Büyük Pudur onları çok kötü kızdı. Hemen evinize gidin dedim. Sonra kışlar geldi. Dağlar er-, erimişti. Ama büyük baba dedi ki, Haydi dedi ki büyük baba, bu kimdir? Bu, o senin baban Haydi. Bu diğeri de benim. Burada çok yaşlısın büyük baba. Ne gençsin. Ve büyük baba Haydi'yi kucağına aldı ve doğru elini tut, indirdi aşağı, elini tuttu ve götürdü. Bu hikayenin sonuna da geldim. Arkadaşlar siz de böyle şeyler yapabilirsiniz. Videomuzun sonuna da geldik. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.